Merhaba arkadaşlar. Ya ben böyle şeyleri sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar istiyor. Şimdi benim kardeşim gelmiş diyor ki abi benim bir tane arkadaşım var diyor. Atıyor tutuyor işte ben öyle yaparım, böyle yaparım, şöyle yaparım. Diyor ki abi diyor buna gamayı getirek diyor. Dua okutturak diyor. Fazla iman kıtlığı varmış bunda.
Var abi, Cuma'ya gitmiyor abi ya.
Ha namussuz tamam.
Evet.
Onu şey yap.
Sırf özellikle getirdim buraya yani abi. Bir de yok ben korkmam etmem, yok ama kimdir o kimdir bu kimdir.
İmana gelsin diye.
Dedim bir gidelim abi.
Şimdi hangi duayı okutuyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Abi Fatiha okusun çocuk da namazda lazım oluyor.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi hangisini ne yaptırıyoruz? Şimdi gittiler şey gönderdik. Tava gönderdik onları yaptırmaya. Onlar gidip gelsin. Şimdi yok lan haber olsa gelir miydi oğlum?
Hiç haberi yok şu an. Abi aynen.
Oradan direkt eve gider.
Aynen.
Şimdi ne yapıyor?
Gider abi. Abi gama ya.
Tamam o gelsin. Sen onu buraya oturtur.
Aynen. Tamam.
Sen orada otur. Montu eski mi yeni mi?
Montu yeni abi.
Yeni mi?
Sıkıntı yok abi ya.
Alsın ucundan.
Alsın ucundan abi.
Emin misin?
Eminim abi.
Bak videodasın. Bak. <laughs>
Montu çıkarttırırız ona, sıkıntı yok.
Yok oğlum çocuğu alır o zaman.
He doğru diyorsun.
<laughs>
Montu da kalın değil ki abi çocuğun.
Yok ben hafiften abi ucunu aldırtırım ama sen dersen abi şey mont yenidir.
Abi o zaten okuyacak otomatikman Fatiha'yı. Sıkıntı yok.
He.
Montu da almasına gerek yok.
Tamam.
Aynen.
Şimdi sen buraya, sen burada otur, o burada otursun, öbürsünü onu da yanına al.
Tamam.
Şey buraya al, çocuğu.
<laughs> Tamam abi.
Buraya al. Şimdi ben diyeceğim ki işte bir çocuk var işte. Şeysiz ya da hiç haber vermiyor.
Hiç haber verme abi.
Ama direkt gelsin.
Getirsin. Aynen. Oradan bıraksınlar gamayı, gama gelsin.
O gelir zaten.
Aynen.
Ondan sonra sen şey söyle. Bunda dua okumasan söyle. Köpek adamı ısırıyor.
Tamam tamam.
Çok kalbimde durmaz değil mi?
Yok kalbi durmaz abi, o kadar da değil ya. Yok sıkıntı yok abi ya.
Tamam. Ucuna aldırıyor mu?
Ha, ucundan aldırmayalım abi ya.
Çok, çok korkar değil mi?
Sonra aynen.
Emin misin?
Görsün yeter abi, sıkıntı yok. O başlayacak okumaya.
<laughs> O kadar mı korkuyor?
O kadar abi.
Tamam.
Bakalım öyle konuşmakla oluyor.
Fatiha çok uzun olur. Kısa bir dua çocuk.
Sübhaneke'yi okusun.
<laughs>
<laughs>
Bence İhlas Suresini okusun çıksın oradan ya.
Aynen abi.
Kullu mullu gitsin ya. Ama en başta şey getirsin. Hani şehadeti getirsin. Önce şehadet, ondan sonra bir besmele, ondan sonra girsin şeye, duaya.
Aynen abi.
Şimdi içeri geldi mi? Hiç bozuntuya verme, gülme.
Yok yok tamam abi.
Yavrusunu göstererek mi? Ondan sonra film başlasın.
Yavrusunu görsün mü abi? Onu yok, yavruyu sonra gösteririz ona abi.
Değil mi? Yavrusunu gösteririz.
Aynen.
En başta şey yapak. Gelsin.
Gelin seni yavruyu getireceğiz.
Ha yok, elo. Sen yavru yok. O büyük geldiği zaman anlar bir tezgah olduğunu.
Evet.
Bir de şey yaparsa onu tutar. Anladın mı? Onu bir şey yapmamız lazım. İşte bir köpek ya da hiç söylemiyorum köpek mekeni. Direkt gelsin.
Gama gelir direkt ha.
Gama gelsin. Burada gene gelsin.
Aynen.
Hatta üstüne işer. Gelsin. Ondan sonra ben kaçı takayım diyeyim neyse ben götürüyorum.
Aynen abi bu.
Aynen mesela ben diyeyim gama gel sen içeri götürün.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra işte sen orada bir şey söyle. Orada sen bir şey söylemen lazım.
Tamam ben de abi, sen rahat ol.
Ne diyeceğim orada? Diyeceksin ki Abi bu imana gelmiyor işte.
Abi Cuma'ya ya çocuğa dedim ki en son ne zaman Cuma'ya gittiğini bilmiyor ya.
Tamam sen o anda sen ona sor. Sen son ne zaman Cuma'ya gittin?
Aynen.
Anladın mı?
Tamam.
Mesela Cuma gitmedim. Ne? Abi der ama o zaman sen sıkıntılı, sen imanın kıtsa ama sen saldırır. Tam saldırırsa oğlum dua okumasan olmaz.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Tamam. Ama bak benden çıkıyor ya bak günah münah. Benden çıkıyor.
Sıkıntı yok abi. Hak etti de abi, Allah için yapıyoruz ya.
Bir de kadın... <laughs> Tamam. Allah için yapıyoruz.
Aynen, aynen abi.
Şimdi kapatacağız. Lan eklemeyi biliyor musun? Sonra kapatmayak. He? <laughs> Diyor da diyor hemen biliyor.
Yok ekle ekle takılıyoruz aynen.
Biliyorum lan biliyorum oğlum şaka yapıyorum. Bekleyin ama bunu altına işleteceğim, imana getireceğim. O duayı okuyacak.
Aynen abi. Haftaya Cuma'dan video atacağız abi.
<laughs> Haftaya cumaya video atacağım. Sen ha, onun sözünü alak.
<laughs> Aynen.
Diyeceğiz onun sözünü vereceğiz.
Videoda onun sesini alalım abi. Aynen.
Aynen onun sözünü alak tamam.
Aynen.
Görüşürüz hadi gelsinler de şimdi kapatın. Görüşürüz.
Aha gama geldi.
Otur. Sana ne yaptı?
Abi iman zayıflığından.
Cidden mi?
Aynen.
Valla dua okumasan. Tamam ne diyor bu?
Abi.
Ne diyor bu?
Abi dur. Daha yeni sevmiyor köpekleri abi.
Abi kaç haftadır Cuma'ya gitmiyor.
Cuma gitmiyor mu?
Gitmiyor.
Dua oku, dua okuman lazım.
Dua oku.
Oğlum daha iyi.
Dua oku dua.
Vallahi dua oku.
Dua oku çıkar oraya çıkar.
Abi. Oğlum.
Dua oku dua.
Bak bizi şimdi köpekler soğutuyorsunuz ama ha vallahi.
Sübhaneke, Sübhaneke, Sübhaneke.
Gel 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 tamam bitti. Adam oğlum sana bak korkar.
Ya abi şimdi bak mesela benim hevesim var ya bak anında gidiyor mesela.
Abi.
Evet hevesin gitmesine gerek yok. Ha bitti.
Yok yok abi ben güvenemem vallahi.
O kadar korkar mısın?
Yok abi.
Cidden mi?
Yok. Ben mesela tam ısınmıştım. Şimdi gitti mesela içimdeki şey. Vallahi öyle.
Biz Allah için yapıyoruz. Allah biliyor abi. Kaç haftadır Cuma'ya gitmiyor. Söz ver Cuma'ya gidecek.
Ya ne alaka şimdi ya?
Cuma'ya gidecek. Oğlum köpek imanlı köpek. İmansız almıyor. Bize niye saldırmadı ya kardeşim? İlk geldiği gibi abi.
Bak bana da geliyor. Bu da gitmemiş.
O da sana bak, o da sana bakıyor.
E bana dalmıyor ne ara sana bakıyor.
<laughs>
Ben Cuma'ya gittim abi.
Hey tamam. Sen de eksiklik var oğlum. Sus sen ben ne yapayım?
Abi.
Bak hala böyle yapıyor bak.
Ben köpeğe bir şey dedim mi? Ben köpeğe bir şey dedim mi?
Bak hala böyle yapıyor.
Hayır tamam tamam bitti. Ben köpeğe bir şey dedim mi girdiği gibi?
Yok abi ya.
Kendi kendine sana geldi.
Anlıyor. Bak bir Sübhaneke oku saldırmayacaksın.
Vallahi bir şey dedim mi? Tamam.
Bak hala böyle yapıyor.
Gel.
Sen de gitmemişsin oğlum.
Bak sana bakıyor. Ne yapayım?
Ona da bakıyor abi.
<laughs>
Aa, Allah Allah.
Abi gördün mü bak abdest sağlam bana hiç bakmadı.
Ha hiç bakmıyor.
Ha.
Bir şey yok ya.
Diyor haklısın diyor, haklısın diyor.
Evet bak. Ben yanına gideyim bana bakmaz mı?
Abi bana hiç gerek yok ya vallahi daha hepsini sevmem. Yaptığı harekete bak.
İman.
Ah,
Söz ver.
şimdi ben sana güvenip de nasıl bir yere geleyim?
Gel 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 tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Abi.
Onu atma ama. Onu atma. Onu atma. Lan ben hiç görmedim biliyor musun? Ya ayıp abi.
Tamam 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 tamam.
Haftaya Cuma'da abi. Cuma'da mısın haftaya? Söz bir dakika abi, kamera önünde söz versin abi.
Tabii söz vereceğim.
Söz ver abi, yoksa yok. Ben Allah için diyorum abi. Söz ver.
Abi şimdi <laughs> yapacak, ben biliyorum.
Haftaya Cuma'ya gidiyor musun, gitmiyor musun abi?
Gideceğim oğlum tabii ki, daha eksik eder miyim?
Tamam tamam, aferin aferin oğlum. Gel gel, aferin oğlum.
Ulan İbni.
Tamam abi.